Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte P K X D'de yanımda Nur T V, Can Steve ve Deniz var. Bugün arkadaşlar hep birlikte e, sizlerin yanı, sizlerle birlikte arkadaşlar ChatGPT'ye yani yapay zekayı P K X D'yi soracağız arkadaşlar. Hadi o zaman gelin geçelim. Ben burada sorularım var. Ben şimdi soru soracağım ve bu sırada Nur ve Cansu'nun soruları da sorularını ilk öncelikle size soracağım. İlk öncelikle Nur'un sorularını söylüyorum. Hello Kitty güncellemesi gelecek mi? Flickr nerede? Cansu'nun sorusu ise Ramazan güncellemesi gelecek mi? Tavuk nerede? Benim sorularım ise P K X'de sence nasıl bir oyun? Admin ve Nimda kardeş mi? Deniz de benimle aynı soruları sormuş. Ondan dolayı hep biz birlikte yapacağız ve hadi o zaman geçelim. Ben şimdi soruyorum arkadaşlar. Gelin soralım. Şimdi buradan hemen ChatGPT'ye giriyoruz. Ve ben ilk öncelikle arkadaşlar P K X'de oyununu biliyor musun olarak yazdım. Hadi gelin ben şimdi sizlere ne yazdığını okuyayım. Evet, P K X D bir mobil sanal dünya oyunudur. Oyun, oyuncular kendi karakterlerini yaratıp özgürce bir şehirde dolaşabilirler. Ayrıca evlerini dekore edebilirler. Arkadaşlarıyla etkileşime geçebilir, çeşitli etkinliklere katılabilir ve mini oyunlar oynayabilirler. Oyunun amacı eğlenceli bir şekilde sosyal bağlantılar kurmak, karakterinizi özelleştirmek ve farklı görevleri tamamlamaktır. Çocuklar ve gençler arasında popüler olan bir oyundur. P K X D'yi oynuyor musunuz? Ben evet oynuyorum. Zaten bununla ilgili video da çekiyorum. P K X'de Hello Kitty güncellemesi gelecek mi olarak ilk öncelikle Nur'un sorusunu sordum ve bakalım ne demiş. P K X'de zaman zaman popüler karakterlerle işbirlikleri yaparak özel güncellemeler sunmaktadır. Örneğin on bir ay önce Hello Kitty temalı bir güncelleme yayınlanmıştı. Bu güncelleme ile yeni evler, kıyafetler ve diğer içerikler oyuna etkilen, eklenmişti. Yani on bir ay önce diyor. Buradan da e, benim çıkardığım şey yani yılda bir kere, her güncelleme yılda bir kere geliyor ya. Yani on bir ay bir, bir yıl on iki ay olduğuna göre bir ay sonra ya da yeni güncelleme Hello Kitty ile ilgili bir güncelleme olabilir diye düşünüyorum. Şimdi gelin devamını okuyayım. Ancak şu an için P K X D'nin gelecekteki güncellemeler hakkında resmi bir bilgi bulunmamaktadır. Yeni temalar ve işbirlikleri hakkında duyurulan, duyurular genellikle oyunun resmi sosyal hesapları veya duyurular kanallarında paylaşılmaktadır. Güncelleme bilgilerine ulaşmak için P K X D'nin resmi sosyal medya hesaplarını takip etmenizi öneririm. Yani burada kaynaklar, YouTube kaynağı veriliyor. O zaman bu Ramazan güncellemesi gelecek mi sorusunda da aynı cevap vereceği için ben hemen Flickr nerede olarak soruyorum. Allah.
Flicker yazdım yanlışlıkla. Flickr nerede? Flickr nerede olarak yazdım. P K X D'deki Flickr <laughs> P K X D'deki Flickr genellikle bir mini oyun veya etkinliklerde yer alan bir karakter ya da öğe, öğe olarak karşımıza çıkabilir. Eğer Flickr bir karakter ya da oyun ögesi ise, öğesi ise nerede bulunduğunu görmek için oyun içindeki görevler veya etkinlikler bölümüne göz atabilirsin. Ancak kesin olarak neyi kastettiğinizi belirtirseniz daha tamam. Tamam, bunu ben bir tık eksik yazdım. O zaman P K X D'deki tavuk nerede, nereye gitmiştir? P K X D'deki tavuk nereye gitmiştir olarak yazdım. Ay ya, yanlış yaptım. P K X D'deki tavuk genellikle bir görev veya ve aynı şeyden yarıyor. Eğer tavuk kaybolduysa veya bulamıyorsan birkaç olasılık olabilir. Evet, tavuk eğer bulunmuyorsa arkadaşlar, şu anda adada yok yani, biz baktık az önce. Eğer tavuk kaybolduysa veya bulamıyorsa birkaç olasılık olabilir. Hemen sizlere iki tane olasılık var burada. Ben ikisini de okuyorum. Yeni bir güncelleme ve etkinlik nedeniyle tavuk bir süreliğine farklı bir alana yerleştirilmiş olabilir. Biz baktık, bulamadık şu anda. Özel görevler sırasında tavuk belirli bir yerde oluyordu ve görev tamamladıktan sonra yerlerini değiştirmiş olabilir. Tavuk hakkında kesin bilgi almak için P K X D oyununu ziyaret ederek yapabiliriz. Şimdi P K X D sence nasıl bir oyun yazacağım. P K X D sence nasıl bir oyun olarak yazdım ve gönderelim bakalım. P K X D bence oldukça eğlenceli ve yaratıcı bir oyun. Özellikle sosyal bir oyun arayanlar için çok uygun. Oyun açık dünyada dolaşmanıza, kendi karakterlerinizi özelleştirmenize ve evinizi dekore etmenize olanak tanıyor. Ayrıca arkadaşlık, arkadaşlarınızla iletişim kurmak, mini oyunlarda yarışmak ve süreli yeni etkinliklere eğlenmek mümkün. Çocuklar için güvenli ve eğlenceli bir ortam sunuyor. Grafikler renkli ve canlı, bu da atmosferi oldukça çekici hale getiriyor. Oyun aynı zamanda sürekli güncellemelerle yenilikler getirerek oyuncuların ilgisini canlı tutuyor. Bununla birlikte oyunun belli bir hedef kitlesi olduğunu unutmamak lazım. Daha genç oyuncular için çok eğlenceli olabilir. Daha da karmaşık veya derinlemesine oyun deneyimi arayanlar için belki biraz yüzeysel kalabilir. Sen ne düşünüyorsun? P K X D seviyor musun? Ben de kendi düşüncelerimi söyleyeyim. Bence P K X D cidden her ay, ay her iki hafta, iki hafta boyunca P, yeni güncelleme getirmesi oyunda cidden bu arada insanın sıkılmasını engelliyor ve yenilik, yenilikçi bir oyun olduğu için bence çok güzel bir oyun. P K X D seviyor musun? Tabii ki de birinci sınıftan beri oynuyorum. Şimdi admin ve Nimda kardeş mi sorusunu çok merak ediyorum ve sizlerin de merak ettiğinizi düşünerekten bu soruyu şimdi soruyorum. Admin ve Nimda Kardeş mi? Ya da aralarındaki bağ nedir? Aralı, aralarındaki bağ nedir? Olarak yazdım ve bakalım şimdi ne yazacak. P K X D'deki admin ve Nimda karakterleri arasındaki bağ genellikle bir tür hikaye ya da oyun içi karakterler dinamiği olarak gösterilmektedir. Şimdi burada admin ve Nimda'nın tanımlamasını yapmış. Hemen sizlere yine okuyorum. Admin genellikle oyunun geliştiricisi veya yöneticisi figürü olarak tanımlanır. Oyun içindeki etkinlikler, güncellemeler ve yenilikler genellikle admin tarafından duyurulur. Şimdi gelin Nimda'yı okuyayım sizlere. Nimda ise adminin karanlık ve karanlık bir versiyonu veya rakibi olarak yer alır. Oyun içinde Nimda karakteri genellikle bir tür düşman veya zorluklu yaratıcı olarak tasarlanmış olabilir. Kardeş olmaktan ziyade admin ve Nimda'nın arasındaki ilişki bir tür karşı, karşı, karşıtlık, heh, karşıtlık veya mücadele üzerindeki kurulmuş gibi görünüyor. Nimda bazen adminin planlarını bozmaya çalışır ve kar-, karşı, karşı, karşılık yaratır. Bu da oyundaki hikaye ve etkinliklere renk katar. Bu karakterler arasındaki ilişki P K X D'deki hikayeye göre zamanla değişebilir ve yeni güncellemelerde farklı dinamikler gelişebilir. Demek ki yeni güncellemede arkadaşlar böyle bir olay olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar ee, ChatGPT'ye P K X D ile ilgili başka ne sorabilirim? Bu arada arkadaşlar eğer bu türde videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ve eğer bu videom elli like'ın üzerine geçerse arkadaşlar bunun part ikisini çekeceğim ve bu sefer arkadaşlar bu yoruma, bu yorumla, bu videonun yorumlarına yapılan soruları, yani sizlerin sorularını yapacağım. Ondan dolayı bu videoya tam tamına tam elli like gelmesi lazım. Bence isterseniz siz yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar P K X D'deki en değerli sadık dostu soracağım. P K X D'deki P K X D'deki en değerli sadık dost hangisidir diye sordum bakalım. P K X'in evcil hayvanlardan biri evcil notun hayvan. Hmm, burada bakalım şimdi okuyayım arkadaşlar ama benim sistem okuyuşuma göre burada çok da fazla bir şey yok. P K X'deki en değerli sadık dostlardan biri evcil hayvanlardır. Oyuncular evcil hayvanın yanlarına alabilir ve onlarla etkileşimde bulunabilirler. Bunlar sence Boto değerli midir? Sence Boto Değerli midir? Olarak yazdım. Ve bakalım Boto'yu değerli buluyor mu? Boto P K X'de oldukça sevimli ve popüler bir ev hay- <laughs> bir evcil hayvandır. Ve birçok oyuncu tarafından değerli kabul edilir. Bu özellikle onun özel, özelleştirebilir özellikleri ve eğlenceli etki, e, <laughs> aa, okuyamadım. Etkileşimleri nedeniyle Boto'nun şirinliği ve oyunda yaptığı eğlenceli hareketler onun oyuncular için özel kılar. Bu arada Boto'nun burnu falan ben o kadar da beğenmiyorum yani. Değerli olup olmadığını tamamen oyuncular kişisel tercihlerine ve ev, evcil hayvanlarına verdiği öneme bağlıdır olarak söyledi. Boto mu? Peki Pams? Pamps'ın hikayesi nedir? Pamps'ın? Pamps ya Pam. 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 Aha, Pams yazımı Pams. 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 Nasıl bir sadık dosttur? Nasıl bir sadık olarak yazdım mı bakalım Pamps'ı nasıl tanımlıyor. Pamps P K X'deki evcil hayvanlardan biridir ve genellikle oyuncuların yanındaki bir sadık dost olarak yer alır. Pamps oldukça sevimli ve eğlenceli bir karakterdir. Onunla etkileşimde bulunmak oyunculara keyifli bir deneyim sunar. Özellikle onunla yapılan etkileşimler ve küçük görevler sayesinde oyuncular Pamps'ı daha da sevebilir. Sadık bir sadık sadık bir dost olarak Pamps sadece estetik ve eğlenceli değil. Aynı zamanda oyuncuya yardımcı olabilir. Bazı evcil hayvanlar oyuncunun daha fazla ödül kazanmasına veya yeni özellikler açmasına yardımcı olur. Ben böyle bir şey bilmiyordum arkadaşlar. Hani e, görev yaptığımızda sadık dostumuz da üste çıkıyor ya eğer birinci seviyesi beşinci seviye değilse. Demek ki onunla ilgili bir şey olarak düşünüyorum. Bakın tekrar okuyayım. Bazı evcil hayvanlar oyuncunun daha daha fazla ödül kazanmasına veya yeni özellikler açmasına yardımcı olur. Bu tür özellikler Pamps'ı P K X'deki sadık dostlardan biri haline getirir. Bence arkadaşlar gayet yararlı bir yani sorular sordum ve oyun bir tık şey oldu sanki. Allah, yanlış gittim ya. Adayı temizlemek için gittim. Ve evet, şimdi sorularımı sordum ve onlara da birazdan yazacağım ama şu an onlar neredeler onu bulamadım. Tek kaldım galiba. Eh, buradalar. Nur'un sorularını tekrardan sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Nur Hello Kitty güncellemesi gelecek mi? Flickr nerede? Cansu'nun soruları ise Ramazan güncellemesi gelecek mi? Tavuk nerede? Deniz'in soruları ise P K X'de sence nasıl bir oyun? Benim sorularım ise abim benim de kardeş mi? Ve az önce sorduğumuz sorular arkadaşlar. Evet, şimdi galiba Deniz yok. Bakalım hemen. Ve evet, maalesef çıkmış oyundan. Neyse, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma, videoma abone olup like atmayı unutmayın. Cansu ve Nur'un kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.